Bugün arkadaşlar Kral Vezirim dördüncüsü mü beşincisi mi bilmiyorum arkadaşlar. Bunu kral yapmayın, yeter arkadaşlar, yeter. 2 like atın, 2 like. 2 like atarsanız ben kral olacağım. Arkadaşlar benim hemen videolar gelmiyor, biraz geliyor. Benim hep uyuyor ya. Ben de video atmıyorum. Arkadaşlar Veli her gün video gelecek mi?
Gelecek.
Sen de video gelecek mi?
Gelecek.
Arkadaşlar buna 3 2 like atarsanız ben kral olacağım. Ben bu kralı 3 like atarsanız bu kral olacak.
Evet. Evet. Arkadaşlar ücretsiz gelecek.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs>
Hadi bakalım video geçelim.
Hadi hadi.
Gel kralım. Ne yapıyorsunuz?
Ne? Çocuğum.
Yemek yiyeceğiniz mi?
Bilmiyoruz.
Al. Bundan yap.
Demek istiyoruz.
Yiyecek mi kralım? Al. Elini al. Ben de yiyebilir miyim kralım?
Ye.
Arkadaşlar böyle insaflı kral görmedim. Allah bunun gibi krallara başımızdan eksik etmesin. Amin.
Ama ben bilmiyorum. Ben işim. Arkadaşlar ben düşüyorum.
Arkadaşlar sadece 2 like. Ben kral olacağım. Bakalım. Bir aşağı gelsene be.
Hı?
Aşağı insene bir biraz. Böyle yap. Arkadaşlar bakın şimdi. İyice. Kral otur gari be, yeter.
Emin katı bilmiyorum mi?
Ha?
Bilmiyorum.